Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde kadın muhtarlarla bir toplantı yapmıştı.
Kadınlara hak ettiği değeri vermek hem inancımızın, hem kültürümüzün, hem medeniyetimizin, hem de anayasa ve yasalarımızın bize emridir.
O toplantıda devlet hastanelerinde çalışan ama az maaş alan ya da aldığı maaşla yetinmeyen doktorların yurt dışına gidişiyle ilgili Tayyip Erdoğan detaylı bir açıklama yaptı. O açıklamanın içerisinden bir bölümünü aldılar, günlerdir üzerinde tepiniyorlar. Erdoğan'ın bağlamından koparılan o konuşmasının içerisinde gidiyorlarsa gitsinler ifadesinden bahsediyor.
Açık konuşmayı severim. Varsın gidiyorlarsa gitsinler.
Doğru, Tayyip Erdoğan gidiyorlarsa gitsinler dedi. Dedi de öncesinde ne dedi peki? Ya boş verin öncesini sonrasını. Gidiyorlarsa gitsinler dedi mi? Dedi. Bu ifade herkese yetti mi? Yetti. Meral Akşener'e, Kemal Kılıçdaroğlu'na, Temel Karamollaoğlu'na, Ahmet Davutoğlu'na, Babacan'a hepsine birden yetti mi kardeşim? Yetti. Günlerdir konuşuyorlar. Dün tıp bayramıydı ya, işte bunu da konuşacaklardı gün boyunca. Konuştular. Tayyip Erdoğan'ın gidiyorlarsa gitsinler ifadesi bu sefer kimin gündemindeydi? Teröre ve teröristlere destek veren Türk Tabipler Birliği'nin başındaki P K K sevicisinin gündemindeydi. on dört Mart Tıp Bayramı'nda Erdoğan'a meydanlarda seslendiler. Ey Tayyip Erdoğan, biz hiçbir yere gitmiyoruz, sen gideceksin.
Tıp öğrenci yok öyle ya ama. Bu memleket bizim. Bir yere gitmiyoruz. Haydi arkadaşlar yüklenin, yüklenin. Haydi bakalım. Haydi. Çok ayıp. Yuu.
Gitsin tabii ki, bence de gitsin. Öyle durup dururken gidiyorlarsa gitsinler demişse doktorlar için Erdoğan, hem vallahi hem billahi bir dakikacık bile durmasın. Hemen gitsin. Gitsin kardeşim. Demişse diyorum ama. Gidiyorlarsa gitsinler. Başlı başına. Doktorlar için bu ifadeyi kullanmışsa az önce söylediklerimi tekrar ediyorum. Erdoğan'ın artık bu ülkeyi idare etmesine gerek yok. Demiş mi, dememiş mi? Ya da Erdoğan'ın o ifadesinin içerisinde başka ifadeler var mı yok mu? Gelin birlikte Erdoğan'ın o günkü konuşmasını hep birlikte bir kez daha izleyelim arkadaşlar.
Son zamanlarda bir şey daha çıktı. Hastanelerde şöyle oluyor, böyle oluyor vesaire vesaire. Bakın hatalarımız olabilir. Kardeşlerim, bu devasa şehir hastanelerini yapanlar kim? Devasa eğitim araştırma hastanelerini yapan kim?
Adeta ülkemizde şu anda hastanesi olmayan ilimiz, ilçemiz var mı? Bunları bizzat takip eden birisiyim ben. Efendim işte doktorlar az para aldıkları için ayrılıyorlar. Değerli kardeşlerim, samimi konuşuyorum. Dost acı söyler ama gerçeği söyler. Bu hastaneleri inşa eden biziz. Bu doktorları okutan, yetiştiren bu devlet değil mi? Soruyorum. Bu devlet değil mi? E bu devlet sizi okuttu, yetiştirdi. En çok maliyeti yüksek olan da hangi birimdir? Sağlıktır. Ama şimdi efendim işte az para veriyormuş. Sordum. En az alan ne alıyordur? E sekiz bin, dokuz bin. En yüksek alan ne alıyordur? İşte yirmi beş bin civarında alıyordur. Vesaire. E buna rağmen özel sektör çok daha büyük paralar verdiği için oralara kaçıp gidiyorlarmış. Bakın açık konuşuyorum. Açık konuşmayı severim. Varsın gidiyorlarsa gitsinler. Bizler de üniversiteleri yeni bitiren doktorlarımızı buralarda istihdam ederiz. Bunlarla beraber bu yola devam ederiz. Daha da ileri gidiyorum. Gerekirse yurt dışından ülkemize dönmek isteyenleri süratle buraya davet eder ve onları da ülkemizde istihdam ederiz. Buralar boş kalmaz, merak etmeyin. Ve şu anda asistan doktorlarımızla biz bu yola devam ederiz. Çünkü buralar boş kalmayacak. Ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Doktorluk gibi aziz bir mesleği sadece paraya bina etmek, paraya onu dayamak herhalde pek de insani değildir. Türkiye vesayetten geri kalmışlığa, terörden darbe teşebbüslerine kadar nice badirelerin üstlerinden nasıl geldiyse bugünkü sorunlarını da çözecek potansiyele, imkana, kabiliyete de sahiptir. Kardeşlerim, hani bir zamanlar yanılmıyorsam A T V'deydi. Savaş Ay'ın bir programı olmuştu. İzlemiş miydiniz onu? İzlemiştiniz değil mi? Bay Kemal o zaman S S K'nın genel müdürüydü.
Ve Başbakan da zannediyorum Tansu Hanım'dı. Hatırlıyor musunuz? O serum şişeleri ne durumdaydı? Hastaların durumu ne durumdaydı? Ve o ufacık yavru maalesef yanlış iğne vurulduğu için ne hale gelmişti? Bay Kemal ne demişti? İşte değişim lazım, şu lazım, bu lazım. Ve Savaş Ay da rahmetli, e bu sizin göreviniz. E görevinizi yerine getirmiyorsunuz demişti. Ama maalesef beyefendinin hiç umurunda değildi. Ama bizim umurumuzda. Biz bu işlerde yanarız, yıkılırız. Onun için de biz istedik ki şehir hastaneleriyle dünyaya ders verelim. Biz istedik ki eğitim araştırma hastaneleriyle bütün şehirlerimizi çok daha farklı bir konuma getirelim. Ve benim vatandaşım gururla, onurla bu hastanelere gittiği zaman hah, benim istediğim gibi dört dörtlük hastane, bütün özellikle odaların, koğuşların eskisi gibi değil, şimdi banyolarıyla, her şeyiyle tertemiz, pırıl pırıl olduğu hastaneler olsun. Ve bunu başardık. Hala da devam ediyoruz. Bilhassa bunun dışında enerji ve gıda fiyatlarında yaşanan gelişmelerin bir kısmı küresel dengesizliklerden kaynaklanıyorsa, bir kısmı da içerideki hırsların ve manipülasyonların eseridir.
Ne dedim az önce yukarıda? Tayyip Erdoğan şayet durup dururken bu ifadeyi kullanmışsa, bu ülkenin cefakar, vefakar, çalışkan, insan sağlığını düşünen doktorlarımız için öyle kafası esti diye gidiyorlarsa gitsinler demişse, bu kelamı etmişse, tekrar ediyorum, bu kelamı etmişse gitsin demiştim değil mi? Bir dakikacık bile kalmasın demiştim. Onlar gibi kendi gitsin demiştim. Tayyip Erdoğan'ın bağlamından koparılmayan bu sözlerinden sonra şimdi ben size ne diyeyim Erdoğan'a biz buradayız gitmiyoruz, sen gideceksin diye çemkiren tıpçı kardeşler. Ne diyeyim ben size? Dün sosyal medyada bir video ile karşılaştım arkadaşlar. Yaşını başını almış iki eski doktor polise direniyor. Atatürk'ün anıtına çiçek koyacaklar. Keşke polisler müsaade etseydi, keşke polisler geçit verseydi. Çünkü malzeme oluyor. Yani o doktorlardan birisi yere düştü, sonra kalktı, bağırıyor, çığırıyor falan filan.
Hani o yaşlı doktorun seksen dokuz yaşında olduğunu söyledikleri doktorun, profesörün daha doğrusu, o hale düşürülmesi yakışık almadı. Bu doğru. Ama bir tanesi daha vardı. Bas bas bağırıyor. Utan Tayyip Erdoğan, utan, utan, utan Tayyip Erdoğan, utan. Ya insan <laughs> böyle izlerken ya acaba niye bu Erdoğan'a böyle bağırıyor diye utan. Erdoğan niye utansın? Niye? Hiç adamın umurunda değil. İstifini bozuyor. Bir de etrafa bakıyor böyle. Hani bana da destek verin. Bu slogan vari benim ürettiğim bu slogana destek verin. Siz de bağırın. Erdoğan utan diye.
Da bin dokuz yüz on dokuzda tıp öğrencileri kutlandı. Tıp öğrencileri yok öyle ya ama. Bu memleket bizim. Bir yere gitmiyoruz. Utanmak lazım. Utan, utan, utan Erdoğan! Utan, utan, utan Erdoğan! Utan, utan, utan Erdoğan!
Sizin doğumunuzu yapan
Ya kardeşim şuraya çiçek bırakacağız. Ondan sonra gideceğiz.
Hepimiz İtmeyin.
Hepimiz hekimiz. Hekim yöneticileriyiz. Bu nedir ya? Bu ne rezilliktir ya? Haydi arkadaşlar yüklenin, yüklenin. Haydi bakalım. Haydi. Çok ayıp. Yuu! Yuu!
Yazıklar olsun.
Yuu!
Yazıklar olsun.
Yuu! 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 Doktorlara değil, çetelere barikat kurun. Yuu! Utan! Utan! Utan Erdoğan!
Bu profesör Tayyip Erdoğan'a bu şekilde bağırdığı sırada ben kendi kendime düşündüm. Acaba Erdoğan ne yaptı? Yani o doktorlar gidiyorlarsa gitsinler ifadesinin dışında başka bir ifade mi kullandı? Ben bir şey mi kaçırdım diye düşünüyordum ki bir baktım Erdoğan ekranlarda belirdi. Tıp bayramı ile ilgili konuşma yapmaya başladı Erdoğan.
İlk müjdemiz, sağlık çalışanlarına yapılan saldırılarla ilgili sıkıntıları katı olarak çözecek bir düzenlemeyle ilgilidir. Sağlık kurum ve kuruluşlarında görev yapan personele karşı görevleri sırasında veya görevleri dolayısıyla işlenen kasten yaralama suçu C M K kapsamında kataloğa dahil ediliyor. Böylece bu tür suçlar konusunda izlenecek yol uygulayıcı hakim ve savcılar bakımından görünür hale getiriliyor. Bu düzenlemeyle kamu hizmetlerinden yararlanma hakkının engellenmesi suçuna verilen ceza sağlık hizmetleri söz konusu olduğunda artırılıyor.
İkinci müjde olarak sağlık çalışanları ilgili bir mesleki sorumluluk kurulu oluşturuyoruz. Tüm sağlık mensuplarının mesleklerinin icrası kapsamında yaptıkları muayene, teşhis ve tedaviye ilişkin tıbbi işlem ve uygulamalar nedeniyle ceza soruşturması açılabilmesi bu kurulun iznine bağlı olacaktır. Kamu kurum ve kuruluşları ile devlet üniversitelerinde görev yapan sağlık personeline bu kapsamdaki uygulamaları nedeniyle idare tarafından ödenen tazminatın rücu ettirilip ettirilemeyeceğine de bu kurul karar verecek. Rücu da ancak kasıt durumunda yapılabilecek. Mesleki Sorumluluk Kurulu kararlarından dolayı idari ve mali açıdan mesul tutulamayacak. Böylece sağlık çalışanlarımızın bu iki önemli sorununu kökten çözüyoruz. Üçüncü müjdemiz sağlık çalışanlarımızın ücret düzenlemesiyle ilgilidir. Sağlık çalışanlarımızın maaş ödeme sistemlerinde ve mali haklarında önemli iyileştirmeler sağlıyoruz. Bu kapsamda öncelikle sağlık personelinin sabit ek ödemeleri merkezi yönetim bütçesine alınarak aylıklarının tek bir bordro ile ödenmesi temin edilecektir. Bu uygulama üniversite hastaneleri için de hayata geçirilecektir. Sağlık Bakanlığı döner sermaye dağıtım sistemi, döner sermayeden ödeme yapılmayan hastane kalmayacak şekilde etkinleştirilecektir. Merkezi yönetim bütçesinden performans ödemeleri için ilave kaynak aktarılarak sağlık personelinin döner sermayeden alacakları ek ödemelerde artış yapılacaktır. Dördüncü müjdemiz sağlık çalışanlarının ücretlerinde yaptığımız bu iyileştirmenin emeklilerine de yansıyacak olmasıdır. Hekimlerimizin bordroya tabi ücretleri emekli olduktan sonraki maaş kayıplarını da telafi edilecek şekilde düzenlenecektir. Hemşireler başta olmak üzere lisans mezunu sağlık çalışanlarının üç bin altı yüz ek gösterge kapsamına alınacağını da tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu çalışma yapılırken hekim emeklilerinin maaşları da yeniden ele alınacaktır. Beşinci müjdemiz de aile hekimlerimizdir. Aile hekimlerimizin temel ücretlerinde de artış yapılacaktır. Bu düzenlemelerimizin hekimlerimiz ile tüm sağlık çalışanlarımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Tayyip Erdoğan bu <laughs> müjdeleri verirken bizim doktor amca orada hala utan, utan, Erdoğan utan diye sloganvari bağırıyordu. <laughs> Kendini yırtıyordu. E şimdi düşünüyorum, Tayyip Erdoğan ne dedi? Yani önceki konuşmasını az önce verdim size. Bağlamından koparılan bir konuşma ve sadece gidiyorlarsa gitsinler üzerine kurgulanan bir takım senaryolar. Her akşam o malum medyada, yani iktidara karşı değil ha, Tayyip Erdoğan'a düşmanlık yapan o medya mensuplarından, oradaki konuşmacılardan, işte Ayşenur Aslan'dan, Merdan Yanardağ'dan bahsediyorum. Erdoğan bu konuşmayı yapıyor. Sağlık çalışanları için yapacağı bütün kötülükleri madde madde sıralıyor ama arkadaşları tatmin etmiyor. Memnun olmuyorlar. Utan, utan, Tayyip Erdoğan utan, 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 Erdoğan utan diye slogan atan amcaya bu kadar madde sıralamış Tayyip Erdoğan <laughs> kötü haberler veriyor. Sağlık çalışanlarının maaşlarını düşüreceğiz. Efendim, sağlık çalışanlarına bundan sonra yapılan saldırılarda fail kimse ödüllendireceğiz demiş gibi tepki gösteriyorlar.
Utan, utan, utan Erdoğan! Utan, utan, utan Erdoğan! Utan, utan, utan Erdoğan!
Sevgili arkadaşlar, mesele gitmek ya da kalmak değil. Erdoğan ne yaparsa yapsın. Az önce maddeler halinde sağlık çalışanları ile ilgili müjdeler verdi değil mi? Vallahi bırakın müjdeyi, Tayyip Erdoğan ağzıyla kuş tutsun, yine de onlar bir bahaneyle istedikleri gibi çığlık atacaklar. Utan diyecekler, git diyecekler. Ta ki Erdoğan gidene kadar. Bunlar geçmişte Özal'a git demediler mi? Daha daha geçmişte Menderes'e git demediler mi? Bu kinin, bu nefretin, bu öfkenin sonu yok arkadaşlar. Hiç olmadı. Olmayacak da. Bakın dün Bandırma Devlet Hastanesi'nde doktor olmayı seçen ama insan hayatını hiçe sayan, ameliyata muhtaç hastaları geri çeviren, anestezinin, acilin, ameliyatın grevi olmaz diyen başhekimin uyarılarını tınlayan doktor kılıklı bir kadının vurdum duymazlığını dinlerken inanın kanım dondu. Başhekim yalvarırcasına, ya arkadaş dışarıda ameliyatı bekleyen hastalar var, acile gelen hastalar var diyor. Karşısındaki çıkın dışarı. Neden geldiniz? Ben dinleniyorum diyor. Hadi başhekim taraf, acilin kapısında bekleyen hastalar, ameliyat masasında bekleyen hastanın tedavisi için adeta yalvaran hemşirenin yüzüne bir bakın Allah aşkına. O da mı taraf?
Alın siz kamerayı alın arkadaşlar.
Herkes şahitsiniz değil mi? Tutanak tutuyor.
Hemşire değilim ben. Anestezi uzmanıyım.
Lütfen, lütfen, lütfen buyurun.
Elini çek. Neye lütfen buyuruyoruz abi? Doktor dinlenme odasından neden çıkıyorum ben?
Hiçbir şey yapamazsınız. Biz biz devlet memuruyuz.
Ameliyathaneden lütfen buyurun dışarı.
Hakkımızı tutanak tutabilirsiniz. Bu kadar basit.
Ben buranın başhekimiyim.
Tamam.
Tamam mı yani?
Evet.
Vakaları almadınız.
Hayır, alma değil.
Acil vakalar
Hastaları mağdur ettiniz.
Hayır,
alınıyor şu an.
Acil
Mağdur
acil vaka.
vakaya sen karar veremezsin.
değil. Elektif vakalar alınmıyor.
Ne demek? Ben anestezi doktoruyum. Acil melek mi ben karar verebilirim.
Şöyle e, biz ana servise gelip
Veremezsin.
Veririm.
programlanan hastalar geri gönderilmiş.
Tamam.
Cerrahi kliniğine gelip bugün ameliyatlı olan hastalar geri gönderilmiş.
Tamam.
Hasta mağduriyeti yaşandığına dair
Evet.
O yüzden lütfen
bize aranmış.
Hasta mağduriyeti ile ilgili hasta tutanak tuttuğunda ya da herhangi bir şey, şikayette bulunabilir.
güvenlik. Arkadaşlar
Biz de gerekli cevabı yazarız.
Hayır, böyle bir yetki yok.
Ben mevcut odamdan
Biz ne demek içeri almıyoruz?
ben buranın başhekimiyim, lütfen
çıkarılamam.
Olabilir.
dışarı.
Hayır.
Doktor bey, burası sizin tapulu malınız değil.
Tutanak Hayır, öyle ne demek ya?
Lütfen dışarı.
Hiç çıkmıyorum.
Tutanak, hayır, kesinlikle tutmuyoruz.
Hadi bakalım, çıkmıyorum.
Tutanak tutabilirsiniz. Bu kadar basit. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çıkmıyorum ya.
Allah Allah.
Benim acil vakamı da siz alamazsınız.
Mümkün değil. Alabilirsiniz vakaları.
Ben acil vakamın sorumluluğunu üstlenmiş durumdayım.
Buyurun. Alabilirsiniz.
Başhekim Bey, annem, annem ölüm döşeğinde Covid'de,
Siz takip edemezsiniz.
Sen, sen çekmeye devam et.
ölüm döşeğinde
Hiç tabii.
Üç aylık ne söylüyorum?
Covid'de, Doktor Bey, annem ölüm döşeğinde Covid'de e, bana geçmiş olsun dileklerinizi ilettiğiniz için teşekkür ederim.
Hı.
Evet.
Ya keşke izin
Bravo.
Evet.
alsaydınız doktor hanım.
Kapıyı açar mısınız?
Keşke buradaki hasta
Kapıyı açar mısınız lütfen?
Tamam.
Burası bizim doktor dinlenme odamız.
Kapıyı açar mısınız? Benim odama bu şekilde geliyorsanız kapıyı kapatmayın.
O zaman burada bekliyorsunuz, tamam mı yani? Burada kalacaksınız. Madem dinlenme odasında oturuyorlarmış, buyursunlar otursunlar. Hiçbiri hastanın başında değil.
Burası benim dinlenme odam.
Acil vakalar şu anda ameliyatta burada oturuyorlar.
Acil odamın sorumluluğu benim benim kontrolümde.
O yüzden de evet, burada oturmaya devam edin.
İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Burada rahat rahat oturun.
Lütfen yasal haklarınızı kullanın.
Anestezinin, anestezinin grevi olmaz.
Yasal olarak gitmem gerekiyor zaten.
Acilin olmaz. Tamam mı yani?
Biz zaten öyle yapmıyoruz ki.
Olmaz. Yoğun bakımların olmaz.
İçerideki hasta acil olduğu için ameliyatla zaten.
Tamam yani. Senin annenin karnı
Şu an bir dakika,
Bu kadar.
ağrıdı.
hastanın başında kim var?
Geldi buraya, safra kesesi var.
Sekiz sene şu an.
Bu ameliyatı yapmak zorundasın.
Niye sekiz sene bırakıyorsunuz?
Sekiz sene bırakmadık ki biz sadece.
Tamam mı yani?
Biz takip ediyoruz.
Ama şu an burada
Hemşire hanım.
Hemşire yalvar yakar kapıdaki hastanın yaşamı için mücadele ediyor. Doktor kılıklı bu kadın şikayet varsa tutanak tutun diyor. Bu kadın gerçekten doktor olsa kinine, nefretine yenik düşmez, yerinden fırlar, ameliyat masasındaki insanın yaşamı için mücadele eder ve oturduğu sandalyeye öylece yapışmazdı. Ama doktor olsa, ama gerçekten vicdan kırıntısı varsa fazlasını söylemeyin. Siz zaten söyleyeceksiniz. Tam ibretlik bir görüntü. Allah aşkına şu videoyu bir kere daha izleyin. Bir kere daha izleyin. Bir kere daha izleyin. Ya bu mudur ya? Ya sen nasıl bir doktorsun? Efendim taktılar dünden beri başhekim şey demiş. Görüntü alan e, Kişi kimse, doktor mudur artık başka bir isimdir, kimdir, nedir, neyin nesidir bilmiyoruz. Başhekim demiş ki bunu da paketleyin. Başhekimin yaptığı hata, başhekim bu hatayı yaptı, kabul. Ama başhekim o hatayı yaptı diye senin insan sağlığına böyle oturarak söylenenleri, hemşirenin yalvarmasını tınmaman doğru mu? Sen doğru bir şey mi yapıyorsun?
İmza atan hastanede lütfen.
Hastanın sorumluluğunu almamışım, burada oturuyorsun, içeride bir tane uzman yok. Böyle bir anestezi uzmanlığı da yok. Hem de içeridekiler acil vaka olduğunu iddia ediyorsunuz. Evet. Efendim? Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, tamam. İçeri alma. İçeri alma. İçeri alma. Gel oradan geçme. Oradan geçme, gel. Alamazsın. Çık dışarı. Hayır. Niye gidiyorsun?
Nasıl? Nasıl olabilir ya? Adam altına imza atmış. Vakası onun vakası. Nasıl olabilir ya?
Evet. Evet. Şükriye. Şükriye gel buraya, gel, gel Şükriye. Gel. Şükriye. Gel buraya. Bu tanağı hemen düzenliyorsunuz. Kağıdın abi üstünden. Tamam yani. Teknisyen sorumlunuz nerede? Teknisyen sorumlunuz.
Ayşe abla nerede?
Çağır onu, çağır.
Ayşe ablayı arasanız arkadaşlar. Nerede? Arayın hemen gelsin. Ara tatlım gelsin.
Sen gideceksin, ben değil.
Ha girebilirsiniz. Özür dilerim. Gidebilirsiniz demedim. Girebilirsiniz.
Gidecek olan sensin, ben değil. Şunu da bakın, suç işliyor, hemen hemen paketleyin. Tamam, hemen alın, hemen alın. Hayır bak çekiyor, bak hala çekmeye devam ediyor. Bir amirine karşı nasıl davrandığı ortada, görevini yapmamış, hastasının başında değil, odada üçü birden oturuyor, içeride acil vakalar var ve hastaların hepsi hayat tehlikeye girmiş durumda.
Hemen direkt baka hemen hemen direkt bakanlığa biz bunu bizim de arkadaşlarımıza.
Ben de o yüzden diğer anestezi uzmanını getirdim. Evet.
İşte bu görüntüyle o koltuğuna yapışan o doktor kendini haklı çıkarmaya çalışıyor. Sosyal medyada insanlığını kaybeden, vicdanını kaybeden kimi şarlatanlar da bakın başhekim böyle yaptı dedi. Ben de dedim kardeşim başhekim bunu yapması gerek. Başhekim bu şekilde davranmamalı. Paketleyin ne demek ya? Eyvallah. Ama siz önce şu dışarıda bekleyen hastalara, ameliyat masasında yatan hastalara duyarsız kalan doktor kılıklı kadına bir şey söyleyin. Ondan sonra beraber el ele verelim. Biz bu başhekimin canını okuyalım. Siz başhekime sahip çıkıyorsunuz. Paketleyin dediği için orada oturan doktor, bakın doktor olmak için, doktor olmak için seçim yapan bu kadına da sahip çıkıyorsunuz. İnsanlık bu mu ya? Bu mu vicdan?
Ama yadırgamayın arkadaşlar, gö, g, rev yapıyorlar. Yani görevlerini yapıyorlar grev adı altında. Hay sizin greviniz batsın değil mi? E bunlardan ne bekliyoruz ki? Bunların başındaki kadın, Türk Tabipler Birliği'nin başkanı olan kadın ki, ki Devlet Bahçeli dün bir kez daha çağrı yaptı. Dedi ki bu Türk Tabipler Birliği'ni ya kapatın ya da başındaki Türk ifadesini kaldırın dedi. Haklı olarak isyan etti. Niye? Bu kadın Ermenilere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin soykırım yaptığını ballandıra ballandıra terör örgütlerinin televizyonlarında anlattı. Bu kadın Abdullah Öcalan'a özgürlük diyen kim varsa hepsine koşa koşa gitti, sarıldı, böyle zafer işaretleri yaptı. Neyin zafer işaretiyse artık. Hani hatırlıyorsunuz, hendek kazdılar, çukurlar kazdılar. sekiz yüze yakın insanımız öldü orada. Bu kadın ne dedi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yargılanması gerekiyor. Orada da soykırım yapıldığını söyledi. İşte bunların başı buysa kıçı da böyle olur. Çok da şaşırmayın arkadaşlar.
Şimdi Cizre'nin tabii Kürtler için de ayrı bir önemi var. Bir kültür merkezidir çünkü. E, o açıdan da önemli muhtemelen ama devlet için de önemliydi tabii ki. Çünkü Cizre'de ortaya çıkan e, o, o tablonun bir biçimde devletin çok da hoşuna gitmeyeceği ve bastırmak üzere elinden geleni yapacağı, baskılamak üzere elinden geleni yapacağı da ortadaydı. Ve dolayısıyla hedef alınırken de zaten Halk Meclisi hedef alınarak saldırılar gerçekleşti. Bir de Cizre'nin coğrafi konumu zaten bir çanak şeklinde ee, ve etrafı yüksek.
Hı.
Dolayısıyla bütün ağır zırhlı araçlar bu Cizre çanağın etrafına yerleştirildi.
Hı.
Ve Cizre top atışlarına tutuldu. Bu aylar süren sokağa çıkma yasakları sırasında.
Türkiye'nin Cizre üzerinden yargılanmasının yolu açık mı?
Bu koşullarda elbette bunun e, mutlaka tartışılması gerekiyor. Bizim ortaya sunduğumuz bir takım görsel e, belgeler var.
Ha keşke Tayyip Erdoğan gidiyorlarsa gitsinler dediği ifadesinde Türk düşmanlığını yapan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Ermenilere soykırım yaptığını ballandıra ballandıra anlatan ve Türk askerinin kendi insanına Diyarbakır'da, Cizre'de, Güneydoğu'da kendi insanına soykırım yaptığını söyleyen bunlara defolun gidin deseydi de hakikaten yüreğimizin yağlarını eritseydi. Benim bu konuda söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bütün bu tartışmalardan sonra Tayyip Erdoğan çıktı, doktorlarla ilgili güzel şeyler söyledi. Onlar gönlümüzün sultanı dedi. Onlar bizim için önemli dedi. Yani yanlış anlaşılmalara karşı o ifadeyi cımbızla aldılar ya, kırptılar ya, o ifadenin üzerine doktorlara güzel mesajlar verdi. Hay, Tayyip Erdoğan ne yaptı? U dönüşü yaptı. Nasıl bir U dönüşü ya? Ya öyle bir ifade kullanmadı ki kardeşim U dönüşü yapsın. Ya gidiyorlarsa gitsinler gibi böyle rest çeken, ben bunları istemiyorum diyen bir Tayyip Erdoğan yok ki ortaya. Yani bırakıp gidenler var diyor. Bizim ülkemizde, bizim hastanelerimizde çalışmak istemeyen doktorlardan bahsediyor. Hani yirmi beş bin lira maaşı beğenmeyip yurt dışına gidip orada sağlık hizmeti veren doktorlardan bahsediyor. Gitmeyin diyor. Yani her şey para değil diyor. Ülkedeki sıkıntıları anlatıyor. Sonra da eğer siz her şeye rağmen gidecekseniz ya ben sizin yerinize yeni mezun olan çocuklarımızı getiririm. Sonra yurt dışında görev alan diğer doktorlarımızı getiririm diyor. Giderlerse gitsinler dedi. Sonra da dün güzel güzel konuşup U dönüşü yaptı. Bu videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Parmaklarınızı konuşturun. Küfür yok, hakaret yok. Bak söylüyorum peşin peşin. Sakın ola ki ağzınızı bozmayın bu insanlara karşı ya da bu insancıklara karşı. Sadece görevlerini yapıyorlar. Siz de demokratik tepkinizi ortaya koyarak görevinizi yapın lütfen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.